Ege Üniversitesi T V ve Sportline Dijital ekranlarından herkese merhaba değerli basketbol severler. Pick and Talk'un yeni bölümüne hoş geldiniz. Pick and Talk'un yeni bölümünde ben Buğrahan Kınalı. Bugün basketbol konuşacağız. Bugün bana değerli arkadaşım Efe Almalı eşlik edecek. Efe, hoş geldin.
Hoş bulduk Buğra.
Nasılsın?
Nasılsın? Sen nasılsın?
Ben sorayım.
Ben soracağım.
Heh, ben, ben iyiyim. Teşekkür ederim. Yediğim Ja Morant lincini atlatmaya çalışıyorum biraz da.
Evet. Çok güzel bir linç yedin sosyal medyada.
Evet. Ya
Özellikle yorumların çok agresif bulundu basketbol severler tarafından ve seni bir eleştiri yağmuruna tuttular. Ben sana sorayım, ne hissediyorsun?
agresif ve yaratıcı yorumlar geldi. Hatta gidip ikili menü yememi söyleyen bir arkadaş bile oldu yani. Hani basketbol konuşmayı bırakıp git ikili menü ye diyen arkadaş bile oldu. Ya canımı çektirdi sadece. Hani öyle söyleyeyim. Canımı çektirdiği için de kendisine teşekkür ediyorum. Güzel bir şeye vesile oldu yorumuyla. Yani yediğim lincin şöyle olduğunu düşünüyorum. Biraz bilinçsizce tabii yapılan bir şeyler. Her ne kadar linçleyen de olsa destekleyen tayfa da oldu aynı şekilde. Ama hala arkasındayım. Hala Ja Morant'a mahlukat demeye devam edeceğim. O yüzden yani düşüncelerimde değişen bir şey yok. Zaten adamın kendisi de açıkladı yani basketboldan soğudum diye. Yani benim bunun üzerinde çok yorum yapabilecek bir şey olduğunu düşünmüyorum yani.
Kesinlikle. Birazcık fanatizmin de kurbanı olabiliyoruz.
E tabii ki iş, işin içinde olan şeyler bunlar.
Sağlık olsun diyerek devam edelim. Negatif şeyleri bırakıp bence pozitiflere dönelim, N B A'ye dönelim. Çünkü bir Texas derbisi oynandı.
Evet.
Houston Spurs, Rockets ve San Antonio Spurs karşı karşıya geldi.
Evet.
Houston sezona yavaş girdi ve aslında takımda bir problem de var gibi duruyor. Hem Texas derbisi üstünden hem de Houston Rockets özelinde görüşlerin nelerdir?
Houston Rockets'ın tepesinde şu an bir tane böyle bir şey var. Hani siren var. O sirende guard, guard, guard diye bağırıyor takımda. Hani bu takıma bir guard lazım. Bu Texas derbisinde de bugün oynanan Milwaukee maçını her ne kadar kazanmış olsa da Houston Rockets bir şekilde de öne çıkıyor. Yani Houston özelinde tekrardan böyle kocaman bir pencere açmaya çalıştığımız zaman yani Alperen'le Kevin Durant'i bu takımdan çıkar, sıradan bir takım haline döner Houston Rockets. Yani Amen Thompson sezona farklı bir rolde ve kendisinden istenilecek belki de N B A'deki en zor rollerden birine girmesini istedi Houston Rockets Amen Thompson'ın. Ama Amen Thompson o yükü şu anlık henüz kaldırabilmiş değil ama ufak ufak hafiften sinyallerini vermeye başladı. Ama hani hep bir amayı işin içine koyuyorum. Bu takıma bir guard lazım. Reed Sheppard'da olacak iş değil. Her ne kadar yüzdeli şut atsa da savunmada yarattığı zaaf ve hani sanki Caddebostan'dan geçer gibi guardların boyalı alana girmesi ve Houston savunmasını da zor durumda bırakması. Ya zaten sezon başında Oklahoma maçında da gördük yani sürekli Reed Sheppard üzerinden oynuyor Oklahoma ve bunu sezon genelinde bütün takımlar yapacak zaten. Bütün takımların yaptığı bir senaryoda Houston'da mükemmel bir savunma zaafı ortaya çıkıyor. Hani Savunma zaafını geçtim. Oyun kurulumunda da top getiren adam kısmında da değil Reed Sheppard. Amen Thompson top getiriyor. Reed Sheppard biraz daha iki numara gibi oynuyor. O iki numara gibi oynadığı zamandan da ondan hani sadece şut haricinde çok fazla bir verim alamazsın. Yani Reed Sheppard'ın ben kariyerini şöyle görüyorum. Bu şekilde kendini bir üst kademeye geçirmediği zaman hani yolunu bir iki sene sonra acaba Dubai'ye mi gelecek, Asvel'e mi gelecek, yoksa şöyle mi yapacak diye Euroleague'e yolunun düştüğünü görebiliriz Reed Sheppard'ın. Ama olumlu tarafları da var tabii ki de Houston Rockets'ın. Hani şu an istatistiklere baktığımız zaman N B A'in en yüzdeli üçlük atan takımlarından biri Houston Rockets. Tari Eason'ın form bulması, Alperen'in bu sezon geçen sezondan olduğundan daha iyi şut atması, Kevin Durant gibi bir üçlük canavarının takıma gelmesi. Yani Kevin Durant'ın bu takım için gerçekten önemini anlatmaya kelimeler yetmez. Hatta bu, konuşacak kelime de bulamayız Kevin Durant özelinde. Bu zaten bu sabah da Milwaukee'ye karşı otuz bir sayıyla oynadı Kevin Durant. Yanına da Alperen eşlik etti ama Alperen'in takıma etkisi Kevin Durant'in olduğundan daha fazla. Neden? Çünkü hem aynı zamanda bir oyun kuruculuk rolünü üstleniyor. Aynı zamanda takımın savunmada bir pota altı savunmacısı olarak her ne kadar bir çember savunucu görevi görmese de kapladığı alan itibariyle Alperen orayı savunabiliyor. Yani hücumda da zaten pozisyonları çok iyi bitirebiliyor. Yani bu sabah spikerin yaptığı bir yorum vardı. Yani son pozisyonlarda maçın sonunda Giannis'le adeta oyuncak gibi oynadı yorumu vardı. Gerçekten de Giannis'le oyuncak gibi oynadı. O Eurobasket'in sonunda yaşanan olayları zaten herkes biliyordur. Alperen onun intikamını maç sonunda çok güzel aldı. Hatta şöyle maç sonunda takım arkadaşlarına mı yaptı, Giannis'e mi yaptı bilmiyorum ama şöyle bir dur işareti yaptı. Ya Giannis o hareketten sonra durmadıysa zaten Alperen gerçekten gereken cevabı vermiştir diye düşünüyorum. Ve Texas derbisi demişken bir diğer taraf San Antonio'ya dönelim. San Antonio'da gerçekten önemli bir geri dönüş vardı. Nasıl bir geri dönüş? Yani Houston karşısında galibiyeti aldılar. Wemby orada gene öne çıkan oyunculardan biri oldu ama De'Aaron Fox sakatlıktan geri döndü. Döndüğü ilk maçta da gerçekten çok olumlu sinyaller verdi. Yani San Antonio'nun takas senaryoları üzerinde bu takıma nasıl seviye atlatabiliriz üzerinde konuştuğu ilk isim De'Aaron Fox'tu. De'Aaron Fox, hani Dylan Harper da geldi, acaba De'Aaron Fox'u takaslasak mı diyen tayfaya da bir cevap verdi. Gerçekten hani Wemby'nin üzerindeki yük arttığı zaman De'Aaron Fox orada gerçekten öne çıkmayı çok iyi becerebilen bir oyuncu. Yanındaki diğer parçalarda Stephon Castle olsun, Keldon Johnson'lar olsun. Gerçekten San Antonio bu sezon N B A'in playoff'lara oynayabilecek en iyi takımlarından biri ama Wemby'nin sezon başı itibariyle biraz daha form düşüklüğünü görebiliyoruz. Form düşüklüğünden ziyade hani adamın form düşüklüğü on sekiz rebound oluyor abi zaten. Hani öyle bir form düşüklüğü var.
Wemby bu takım için çok çok önemli bir parça, çok önemli bir ana parça ve bu takımın vazgeçilmezi. Onun vereceği performans San Antonio'nun tavanını, tabanını ve şampiyonluk iddialarını belirleyecek birkaç sene içerisinde. Ve San Antonio'nun da özellikle bu takas senaryolarında onun yanına ne gibi parçalar ekleyebileceğini, ne tür hamleler yapabileceğini ve e, nasıl diyeyim, draft konusundaki stratejilerine çok dikkat etmesi gerekiyor bu dönemde San Antonio'nun. Çünkü böyle bir oyuncu bir daha gelmez. Böyle bir jenerasyon bir daha eline gelmez. Victor Wembanyama gibi bir oyuncuyu zaten elinde bulundurman çok zor. Çok iyi bir şans düşmüş eline. San Antonio da şu an bunu çok iyi değerlendiriyor. Yanına kurduğu parçaları itibariyle. Böyle de devam ederse o Tim Duncan'lı, David Robinson'lı, sonrasında gelen Manu Ginobili, Tony Parker, Tim Duncan jenerasyonu gibi bir jenerasyonu San Antonio'da görebiliriz diye düşünüyorum. Ve N B A'de şöyle de bir şey var. Hani bunu hani Victor Wembanyama durdurulamıyor falan filan diye bir muhabbet dönmüştü geçen haftalarda. Efe, sen de hatırlıyorsundur az buz. Suns onun biraz daha çözümünü bulmuş gibi şu an. Hani not olarak ekstradan eklemek istiyorum bunu. Çünkü Phoenix Suns Wemby savunmasını şöyle yaptı. Direkt e, izah edeyim. Wemby posta topu alıyor. Topu aldığı an arkasındaki guard direkt topa baskı ve Wemby'yi rahatsız etmeye yönelik hareketler yapıyor. Ve ikili sıkıştırmaya gidiyor ve bunları guard özelinde yapıyorlar. Wemby oradan bir ihtimal sıyrılırsa zaten uzun direkt karşısında oluyor. Ve Wemby Suns maçında sadece dokuz sayıyla oynadı. Gerçekten Suns her ne kadar bu sezon Suns'ı beklenenden üstün bir performans sergilese de bu savunmayı yapmasını beklemiyordum açıkçası. Ama Phoenix Suns beni çok şaşırttı. Wemby'nin de bu savunmalara karşı gördü, geçirdi ve buna karşı ne gibi bir önlem alacağı da Wemby'nin artık M V P tabanını belirleyecektir diye düşünüyorum.
Peki sana Los Angeles Lakers hakkında da bir soru yöneltmek istiyorum. Çünkü kraldan yoksun Lakers Prensiyle birlikte şu anda bir uçuş modunda. Özellikle Austin Reaves'in de senin de betiminde ve genel betimde taşralı Kobe performansları Lakers'ı ayakta tutuyor kralın yokluğunda ve Lakers dolu dizgin devam ediyor. Los Angeles tarafı, Kaliforniya tarafı ile ilgili de düşüncelerin neler?
Valla Luka üzerinde ayrı bir eksen açmak istiyorum ben. Luka'yı Real Madrid'den beri takip eden biriyim. Çok çok hani neredeyse her maçını izlemişimdir Luka'nın. Real Madrid dönemindeki M V P'liğinden, N B A draftında Dallas Mavericks'ten ilk sezonundan Lakers'taki son sezonuna kadar takip etmiş birisiyim. Ve açıkçası hayranım Luka Doncic'e. Luka Doncic N B A'de şunu kırdı.
İlk drafta girdiğinde söylentiler neydi? Ya Avrupalı oyuncu N B A'de ne kadar yapabilir, oyun tarzı ne kadar olabilir? Gösteriyor şu an. O, o şeyi kırdı. O kilidi mi desek artık, doğru tabir ne olur bilemiyorum ama o kilidi, o basamağı kırdı. Bu şekilde bir performans sergilemesi Luka Doncic'in artık Lakers ekseninde şu söylentiler de çıkmaya başladı. Ya LeBron olmasa da olur. Bizim Luka'mız var diye bir söylenti çıkardı. Luka çok çok özel bir performans sergiliyor ve durmaya da hiç niyeti yok. Hiç hiç niyeti yok. Tamamen tempoyu arttırmış. Zaten Eurobasket'ten geldiği zaman da ne kadar zayıfladığını da biliyoruz. Dallas'ın Nico Harrison'ın belki de hayatında yaptığı en büyük hatadır. Hani Nico Harrison'ın bütün hayatına bakacak olursak yaptığı en büyük hatadır. Dallas tarihinin yaptığı en büyük hatadır. Luka Doncic'i takaslamak. Çünkü sen Luka Doncic gibi bir oyuncuya değersiz hissettirirsen o değeri alır senin başına vurur Luka Doncic. Gerçekten de öyle yapıyor. Şu an Dallas'ın halini de görüyoruz. Maalesef artık guardları Cooper Flagg oldu. Cooper Flagg guard oynayacak bir adam değil abi en sonunda. Jason Kidd de şöyle bir çözüm buldu. D'Angelo Russell ilk beş başlıyor. D'Angelo Russell'a da ne kadar güvenebilirsin? Artık orası soru işareti. Gene kendi kafasına göre oynuyor D'Angelo Russell. Kafasının dikine göre gitmeye devam ediyor. Dallas da kafasının dikine göre gitmeye devam ediyor ve çok Lakers'tan uzaklaşmadan Taşralı Kobe'ye de ayrı bir parantez açalım. Ben orada ekstradan bir J J Redick'e de ayrı bir parantez açmak istiyorum. Luka ve Austin Reaves'i çok uyumlu bir şekilde kullanıyor. Çok güzel bir şekilde kullanıyor. Zaman zaman Austin Reaves'in sahada olduğu sekansları görüyoruz tek başına. Zaman zaman Luka'nın sahada olduğunu görüyoruz. Ve ikisi beraber oyunda olduğu zaman da çok güzel top trafiği yapacaklarını biliyorlar. Austin Reaves Luka oyundayken nasıl oynayacağını biliyor. Luka Austin Reaves oyundayken nasıl oynayacağını biliyor. O yüzden Lakers'ın bu kurgusunda gerçekten J J Redick'e de bir alkışlamak lazım gerçekten. Ve Ayton'un da o her ne kadar Lakers'ın aradığı profilde bir pivot olmasa da Ayton'un da bir artı değer kattığını da söyleyebiliriz Lakers özelinde. Yani kralın dönüşünü çok da aramıyorlar. Ama kral dönerse de Lakers, Lakers'ta çok daha farklı şeyler konuşabiliriz. Çünkü LeBron Luka geldiğinden beri topsuz oynamaya daha çok elverişli bir oyun oynuyor. Ama Austin Reaves'e ne kadar yük bırakacak LeBron? O iki, üçüncü adam olmak isteyecek mi orada LeBron James? Orası soru işareti. Çünkü orada da bir ego var. Orada da bir ego savaşı var.
Bakalım ego savaşını bir kenara bırakıp bu takım için artı değer katmak isteyen bir LeBron James görürsek Lakers hakkında sezonun ilerleyen safhalarında çok daha farklı şeyler, çok daha güzel şeyler konuşabiliriz bence.
Az önce dediğim bir şeyle ilgili sana bir soru yöneltmek istiyorum ve hani çok uzun tutmasan da olur.
Hı hı.
Çünkü bu benim adıma bir merak.
Hı hı.
Avrupa'dan gelen oyuncu barikatından bahsettin.
Hı hı.
O barikatın kırıldığından bahsettin.
Hı hı.
Peki N B A'in son birkaç sezonda artık kendisine bir Amerikalı yıldız bulamamasına dair düşünceler. Çünkü son yılların M V P'lerine bakıyorsun. Jokic, Antetokounmpo, Shai Gilgeous-Alexander, Joel Embiid. Bunların hiçbiri Amerikalı oyuncular değil. Amerikalı ekol eksikliğine dair yorumlarını çok merak ediyorum burada.
Ya o artık gelecek diğer jenerasyonların da ve gelen jenerasyonların da biraz daha yetersizliğinden kaynaklanan bir durum. N B A her ne kadar bunun P R'ını yapmaya çalışsa da çok yeterli olmuyor zaten, görüyoruz. M V P performanslarını ve diğer performansları. Ama orada benim ilgimi çeken birkaç oyuncu var Amerikalı özelinde. Cade Cunningham. Ona da ufaktan bir giriş yapmak gerekirse o Amerikalı boşluğunu, Amerikalı M V P boşluğunu doldurabilecek bence Anthony Edwards ve Jayson Tatum'dan önce en büyük adaylardan biri. Shai Gilgeous-Alexander da bir Kanadalı ama aslında baktığımızda sürekli kolej eğitimini Amerika'da görmüş, etmiş bir oyuncu. Yani Cade Cunningham'e bu sezon Detroit'in de atladığı seviyeye bakacak olursak da Detroit'in küçük bir pazar olmasından kaynaklı Cade Cunningham'in çok daha fazla değerinin verilmediğini düşünüyorum ama hani kariyerine ikincil bir top yönlendirici olarak başlayıp sonrasında birinci top yönlendiriciye dönüp hani Detroit'e bu kadar seviye atlatması da Cade Cunningham'in gerçekten M V P sıralamasında bir anda fırlamasına sebep oldu. Ve senin dediğin Amerikalı açığını belki de en iyi kapatacak oyunculardan biri Cade Cunningham. Bunun sebeplerinden biri de Amerikalı oyuncuların eskisi kadar bu oyunu hırslı olmamaları bence. Eskisi kadar bu oyunu ısırgan oynamıyorlar. Eskiden baktığımızda Michael Jordan'ın bir amacı vardı. En iyileri, en iyiler üzerinden konuşacak olursak. Kobe Bryant'ın bir amacı vardı. En iyisi olmak. LeBron'un bir amacı vardı. En iyisi olmak. Şu anki oyuncular o perspektifte gelmiyor. Ve günümüzde N B A tamamen şut üzerine dayalı bir oyun. Yani Avrupalıların burada öne çıkması tabii ki de çok normal. Çünkü çok fazla anomali geliyor. Nikola Jokic gibi bir sihirbaz geliyor. Wemby gibi bir anomali geliyor. Luka Doncic gibi bir hani her şeyi yapabilen bir adam geliyor. Hani bunlarla rekabet etmek de zor gerçekten. N B A'nin bu konuda da yapabileceği gerçekten de bir şey yok. Ama o Amerikalı yokluğunu çok hissediyorlar. Ve bence ileride de konuşacağız zaten. Bu gelecek draft sınıfıyla da beraber o Amerikalı açığını bayağı da kapatacaklardır diye düşünüyorum.
Hazır değinmişken gelecek draft sınıfına. O zaman güzel bir girizgah sen yaptın. Ben de sana bir daha paslayayım topu. <laughs> Ve biraz da gelecek draft sınıfı ile ilgili konuşalım.
Şimdiki çaylak sınıfını da hafiften değerlendirmeye başlayalım. Şimdiki çaylak sınıfına baktığımız zaman en öne çıkan oyuncu V J Edgecombe şu an itibariyle.
Edgecombe geçen programda da konuştuğumuz gibi Tyrese Maxey ile olan uyumu ve Edgecombe'un atletizm olarak çok üst seviye girmesiyle beraber bu draft sınıfının en öne çıkan oyuncusu oldu. Bizim ilk tahminlerimize baktığımız zaman, hatta ben de videosunu çekmiştim, Cooper Flagg benim çok potansiyel beklediğim bir oyuncuydu. Ama maalesef Dallas'ın o çürümüş Dallas sisteminin içerisinde Cooper Flagg de onun kurbanlarından biri oldu bence. Çünkü adama daha sen çaylak senesinde kaldıramayacağı bir yük veriyorsun. Şimdi Amen Thompson özelinde de konuştuk. N B A'deki en zor rollerden birinin oyun kurucu, takımı yönlendiren bir oyuncu olduğunun sonradan hani ya doğuştan kazanırsın bunu ya da sonradan çok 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 sonra kazanacağın bir e, meziyettir bu. Ve sen çaylak sınıfındaki bir oyuncuya, henüz on sekiz yaşında olan bir oyuncuya bu sorumluluğu verirsen tabii ki de kaldıramaz o sorumluluğu Cooper Flagg. Sonrasında D'Angelo Russell'ın da ilk beşe geçmesiyle beraber Cooper Flagg'in de zaten performansındaki hafif de olsa bir artış söz konusu. Yani Cooper Flagg şu an için değil, ileriki, yani çok ümitli olacağımı düşünmüyorum ama ileriki kurulacak Dallas kadrolarında biraz daha uyumlu bir takım bulursa kendine çok daha fazla iyi performans sergileyeceğini düşünüyorum ve yeni Larry Bird yakıştırması var. O kadar da abartmayın abi. Yeni Larry Bird olacak kadar tamam potansiyelli, atletik bir beyaz görünce hemen Larry Bird'e benzetme gibi bir huyu olmasın. Her gördüğümüz Gordon Hayward için de aynı benzetme vardı. O kadar da değil. Yapmayın yani. Bu oyuncunun üzerinde bir baskı oluşturmak olur. Bu baskıyı Cooper Flagg ne kadar kaldıracak? Orası da soru işareti ve draft'ın ikinci sırasına Dylan Harper'a geldiğimiz zaman da yani çok hani bir anda aralardan böyle yılan gibi sıyrılabilen bir oyuncu Dylan Harper. Yani Wemby'nin yanına koyabileceğin çok iyi bir guard. Çok iyi de bir performans gösteriyor. Çok yüzdeli oynuyor. Ve benim açıkçası draft sınıfında Edgecombe'u da bir kenara bırakırsak beğendi, en beğendiğim oyunculardan biri olabilir Dylan Harper. Ve sonrasında Edgecombe'dan sonra da dördüncü sırayı Kon Knueppel tamamlıyor. Kon Knueppel da çok iyi bir çaylak sezonu geçiriyor. Zaten Charlotte özelinde de ileriki programlarda da konuşuruz. Hani LaMelo Ball'un oyunu biraz daha ciddiye alması, Charles Lee'nin Charlotte'da kurduğu o sistem içerisinde kurduğu yapı ya uyan çok güzel bir parça Kon Knueppel. Şimdi Brandon Miller da dönüşü ne zaman olacak bilmiyoruz. Miles Bridges, Diabate beşiyle oynuyorlar ve Kon Knueppel da orada şutör olarak tamamlayan gerçekten çok iyi bir oyuncu. Çok akıllı bir oyuncu.
Bu hani oyun aklıyla şutunu birleştirdiği zaman zaten çok farklı bir seviyeye geliyor Kon Knueppel. Yani benim draft sınıfındaki en büyük hayal kırıklığım Ace Bailey olabilir. Ace Bailey'i zaten olaylı bir karakter olarak biliyoruz. Hani Utah'ı da çok istememişti. Hatta tryout'lara bile çıkmadı Utah'ta. Ama Utah her ne olursa olsun onun potansiyeline yatırım yapıp onu seçmeyi tercih etti. Preseason'da biraz daha iyi performanslar sergilemişti ama sezon genelinde hiç yok Ace Bailey. Vaat ettikleri şeyler açısından yeni bir Kevin Durant olabilir mi diye söylentiler de ortaya çıkan bir oyuncu ama Ace Bailey şu anda söylentilerden uzak demeyeyim. Hani o beklentiyi karşılamanın ötesine bile geçmiyor Ace Bailey. Yani draft sınıfında konuşulacak bir de ha, bir ismi unuttum bak şimdi. Cedric Coward. Yani Memphis özelinde de Cedric Coward'ı konuşmazsak da olmaz. Yani bir çaylağın bu kadar oyun I Q'su nasıl yüksek olabilir? Şimdi Cedric Coward o dağılan Memphis kadrosunun üzerinde Ja Morant özelinde de konuştuk. Yani orada en doğru işi yapan, en düzgün işi yapan, atletik, oyun aklı çok iyi olan bir çaylağa göre ne yapması gerektiğini çok iyi bilen bir çaylak Cedric Coward. Gerçekten Memphis'in eline bir piyango düştü. Desmond Bane'den so- Desmond Bane'den sonra orayı kimle dolduracağız diye düşünüyorlardı. Artık onu düşünmelerine gerek yok. Cedric Coward hani bu sezon böyle daha devam ederse, bu sezonu biraz daha e, bu standartta devam ettirirse ben yılın çaylağı ödülünde çok büyük bir aday olacağını düşünüyorum Cedric Coward'ın. Hani şöyle bir draft listesine tekrar bakıyorum kimden bahsedebiliriz diye şimdiden. Hani bir Derik Queen ve e, Jeremy Fears özelinde, New Orleans özelinde girebiliriz. Dağılan New Orleans kadrosundaki belki de en önemli oyunculardan biriydi Jeremy Fears ve Derik Queen. Yani onların takıma çok henüz etkisi yok ama onlar da çok iyi bir tamamlayıcı parça olabilecek oyuncular. Gelecek draft yılına baktığımız zaman da gerçekten bu seneki draft yılı N B A açısından çok verimli bir draft yılıydı. Şimdi geçmiş yıllara baktığımız zaman Wemby ve Cade Cunningham draftları haricinde çok fazla bir süperstar adayı oyuncu yoktu. Bu seneki draftla beraber ve gelecek sene de gerçekleşecek draftla beraber N B A'in Efe'de senin de dediğin gibi o Amerikalı oyuncu açığını gerçekten çok tamamlayabilecek bir draft sınıfı geliyor seneye. Cameron Boozer'lar, Darryl Patterson'lar ve A J Dybantsalar konuşuluyor. Yani o draft sınıfı da çok gelecek vaat ediyor. Hani Avrupalı oyuncularından tut Amerikalı oyuncularına kadar gerçekten çok verimli bir draft sınıfı olacağını düşünüyorum. Bakalım gelecek seneye yaklaşırken de zaten onun üzerine çok daha fazla konuşuyor olacağız.
Peki dilersen ülkemize dönelim. Çünkü normalde hep Euroleague'den zaten Fenerbahçe ve Anadolu Efes'ten bahsediyoruz.
Hı hı.
Fakat bu kez Türkiye Basketbol Süper Ligi'ne dönmek istiyorum. Çünkü e, aynı zamanda da hem bizi Avrupa'da Euroleague altında temsil eden Beşiktaş Gain yedide sıfırla başladı Türkiye Basketbol Süper Ligi'ne ve Anadolu Efes'i de mağlup etti geçtiğimiz hafta.
Hı hı.
Beşiktaş'ın performansı ile ilgili düşüncelerin neler?
Vallahi Beşiktaş Gain çok yüksek standartta açtı sezonu. Hani hem Basketbol Süper Ligi'nde olsun hem de Euro Cup'ta olsun. Gerçekten çok özel performanslar sergiliyor Beşiktaş Gain. Bu sezon geçen sezondan olan eksiklerini çok iyi tamamlamış bir Beşiktaş Gain izliyoruz. Yani kadrolarına baktığımız zaman Jonah Matthews'u zaten tutmak çok önemli bir meziyet. Her ne kadar Dustin Sleva'dan da ayrılmış olsa da orada Conor Morgan gibi bir tamamlayıcı parça var. Yani oraya Ante Zizic, İsmail Kamagate gibi bir uzun uzun ikilisi kuruyorsun. Birbirini çok iyi tamamlayan bir uzun ikilisi. Zizic'in elleri biraz daha yumuşak ve post oyununa yatkınken Kamagate biraz daha çemberi savunabilen ve potaya direkt dikine gidip smaçla bitirebilen bir oyuncu. Berk Uğurlu ve Yiğit Arslan gibi, Canberk Kuş gibi çok iyi bir yerli rotasyonum var. Zaten koç hakkında konuşmaya bile gerek yok. Dušan Alimpijević gerçekten bu sezon çok iyi bir iş yapıyor. Ve geçen Anadolu Efes maçında da o Beşiktaş Gain'deki oyun açtığını görebiliyorsun. Anadolu Efes'in zaten Anadolu Efes üzerine de hafiften konuşmak gerekirse Anadolu Efes'te zaten Olimpia Milano mağlubiyetiyle beraber bir çöküşe girdi direkt. Yani Igor Kokoşkov'un o maç sonu çizdiği seti, hani bu adamı hücum koçu olarak getirdiniz abi siz. Bu adamı hücum koçu olarak getirdiniz. Sonunda çizdiği sete bak. Böyle set mi çizilir? Hani geçen hafta sahaya kart viziti bıraktığımda o kart viziti ben bir geri alayım abi. O kart viziti mümkünse önüme koyayım. Hani böyle son hücum seti çizilmez ya. Ercan Osmani'ye bırakılacak top değil o. Gerçekten top değil. Hani çok da uzaklaşmıyorum konudan. Beşiktaş Gain'e döndüğümüz zaman da Alimpijevic'in Bursaspor'dan geldiği seneyle şu anki sene arasındaki farkı gerçekten çok net bir şekilde görebiliyoruz. Euro Cup'ta çok büyük bir aday. Bahçeşehir'le, Türk Telekom'la beraber gerçekten Bahçeşehir'e de değinmek lazım. Onlar da gerçekten çok iyi performans sergiliyor. Ama Beşiktaş Gain hem Basketbol Süper Ligi'ndeki yüksek standartta girişi hem de Euro Cup'taki şampiyonluk adaylarından biri olması sebebiyle çok özel bir sezon geçiriyor ve Beşiktaş Gain'in ve Alimpijevic'in üstünde çok büyük bir yük var. Bakalım Beşiktaş Gain'in o yükü kaldırması, o yük üzerindeki baskıları azaltması ne kadar olacak? Orası da Beşiktaş Gain'in bakacağı iş diyeyim. Yani cümleyi toparlamak gerekirse. Şimdi Efes maçına döndüğümüz zaman Beşiktaş Gain Efes maçında da yani Efes adeta akatlarda tuğla atıyordu. Yani Tuğla atıyordu. Beşiktaş'ın ayrı bir savunma performansı vardı. Gerçekten çok verimli bir savunma yaptılar. Savunma özelinden gelen sayılarda da ve Jonah Matthews'un da özel performansıyla beraber Beşiktaş Gain zaten maçı da koparmış oldu. oldu. P J Dozier'ın sakatlığı da tabii Efes'i çok etkiledi. O, o da çok iyi bir Milano maçı oynamıştı. P J Dozier son anlarda iyi oynayan bir oyuncudan yoksun oynayan Efes gene Milano maçında olduğu gibi son dakikada maçı Beşiktaş'a verdi. Jonah Matthews da son attığı üçlükte zaten maçı da bitirmiş oldu. Beşiktaş Gain defterinde ve Efes defterinde böyle kapatabiliriz.
Peki Euroleague'e dönelim istiyorsan.
Hı hı.
Çünkü yine hem aslında Efes'i tam kapatmamışsak daha iyi olacak. Çünkü hem Milano maçı vardı Efes'in.
Evet.
Fenerbahçe'de Asvel'le karşı karşıya geldi. Programın bu son bölümünde de temsilcilerimizin Euroleague performansını konuşup sözü sana bırakmak istiyorum.
Efes'e o zaman biraz daha kısa değineyim. Fenerbahçe'ye biraz daha uzun bir perspektiften bakalım. Yani bu Milano maçı tamamen Kokoşkov'a yazar. Başka da bir şey demiyorum çünkü otuz dört sayıyla oynamış bir P J Dozier'ın bu performansını yazık etmek gerçekten Kokoşkov'a da ayrı bir eksi yazdı sezon başından itibaren. Zaten çok eleştirilen bir isimdi Igor Kokoşkov. Hücum koçu olarak getirdiniz. Ya bu çizilecek son set değil abi, yapmayın bu kadar da yani. Bu Bunu da çizemiyorsan Euroleague standartlarında elinde P J Dozier, Shane Larkin, Isaiah Cordinier, Nick Weiler-Babb gibi bir oyuncu kadrosu varken son topa Ercan, tam Ercan da şut atabiliyor da Ercan'ın şut atması için Ercan'a çok rahat bir pozisyon yaratman lazım. O pozisyonu da yaratamıyorsan zaten yapacak bir şey yok ve Zach LeDay'i hayatının en iyi oyununu oynamış olabilir belki de Zach LeDay. O, o kadar da yüksek standarttan girmeyeyim ama hani Zach LeDay daha çok temastan kaçan bir oyuncu olarak biliyorduk. Ve sonrasında da Zach LeDay temaslı oyun oynayıp sayı attı Efes'in üzerinden. Benim söyleyeceklerim Efes'te bu kadar. Yani Fenerbahçe'nin Asvel maçına döndüğümüz zaman aslında geçen hafta konuştuğumuzda Asvel'i yenemiyorsa daha ne konuşalım diye dediğimiz senaryo gerçekleşmedi ve Fenerbahçe gerçekten güzel bir performans sergileyerek Asvel'e de istediği oyunu oynatmayarak güzel bir performans vermiş oldu. Brandon Boston Junior'ın dönüşü de her ne kadar iyi performans sergilemese de o kadar önemliydi. Çünkü rotasyonu genişletmek adına senin Brandon Boston Junior gibi bir oyuncuya ihtiyacın var. Biraz daha yalpalamış görünse de Brandon Boston Junior'ın döneceğini düşünüyorum. Fenerbahçe Beko biraz daha kendini toparladığı zaman ve gerekli eklemeler yapıldığı zaman çok iyi bir nüveye sahip olduğunu, çok iyi bir kadroya sahip olduğunu Asvel maçında bir kez daha gösterdi ve göstermeye de devam edecektir diye düşünüyorum ve bu defteri ufaktan da Pick and Talk'u da bu bölümünde ufaktan kapatalım. Efe çok teşekkürler.
Ben de sana çok teşekkür ederim değerli yorumların için.
Güzel bir sohbet oldu. Ben teşekkür ederim tekrardan. Gelecek haftalarda Pick and Talk'un yeni bölümünde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.